Merhaba arkadaşlar, ben Ulas Kaptan, hepinize merhaba. Şimdiki videomuz FIFA 15'te maç yapacağız. Ve hepinize merhaba. Ve biz şimdi maçımıza başlayalım. Başlıyoruz. Mario Gomez. Bekleyin arkadaşlar, video çalışmıyor mu diye baktım. Arkadaşlar biz şimdi şey yapacağız. Arkadaşlar ilk ben Mario Gomez'i şuraya alacağım. Başlayacağım. Arkadaşlar hemen maçımıza başlayalım. Arkadaşlar bekleyin arkadaşlar, o kadar hazırlanamadım. Arkadaşlar diğer FIFA 15 kadromda da size zaten tanıtmıştım kadromu. Arkadaşlar ben FIFA 15'i bilgisayardan oynuyorum. Olmuyormuş. Bir şey demedim arkadaşlar. Arkadaşlar ben telefonla çektiğimden o kadar fazla bakamayacağım ekrana. Arkadaşlar siz de maçımı görüyorsunuzdur. Arkadaşlar topu var ya tam anda Cardozo topu kaybetti. Arkadaşlar bu maçı ben kendim yapıyorum. Sonra size gizli simülasyonunu da göstereceğim. Oynamayanlara öneririm. Çok güzel bir oyun. FIFA 15. Bence oynamayan da yoktur. Olsa da çok azdır. O da sevmiyordur futbol, sevse oynamıyor da değildir.
Arkadaşlar ya, bir gol atamadım. Topu almaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi Semih Kaya koşuyor. Semih Kaya'dan Burak'ın da Burak. Burak hemen Nani'ye. Nani koşuyor. Nani de yavaş oyuncu olduğundan dolayı şut. Nani. Nani direkt. Allah belanı versin Nani senin. Nani. Wesley Sneijder. Aldım topu. Podolski. Podolski. Kaleci. Oyuncu Semih Kaya. Semih Kaya top kaybettiği için gol yiyoruz, gol yiyeceğiz gibi. Muslera gol yemedi. Kalecimiz Muslera. Arkadaşlar çok özür kapandı. Çok özür dilerim. Bu iş yüzünden. İnşallah devam edebilirim. Bazen devam etmemize izin veriyor. Arkadaşlar atıyor nedense. Tamam. Şimdi bağlanmak yazıyor. Tamam. Hatırladı ama oyundan attı. Tamam. Haftanın maçlarını hemen indirelim. İndiriliyor. Ben Galatasaraylı olduğum için Galatasaray'ı seçtim. Beşiktaş Galatasaraylı hemen oynayalım. Ben Galatasaray olacağım. İstersen buradan değiştirebilirim ama ben değiştirmeyeceğim. Kadrolar da aynı. Ben Galatasaray şey formasını, sarı kırmızı formasını seviyorum. Diğerini o kadar sevmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada taktikler veriyor. Arkadaşlar ben maç oynarken bana faul yapmasını seviyorum ama vermiyorsa hakemler free kick kullanmayı seviyorum. Ama hakemler vermiyor. Çok sinir oluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hemen ayarlarına bakalım. Ayarlar, ses, ayar, tamam.
Baştan başlatma da var, onu başlatmayacağım ben. Emre Çolak, Selçuk İnan, Yasin Öztekin. Öztekin hemen aldı. Aldı. Kaleye vurdu. Out. Son anda arkadaşlar. Top bende, bıraktı arkadaşlar. Bir şut. Tolga Zengin. İki de Galatasaray iyi geliyor. Arkadaşlar, Mario Gomez ilerliyor. Gol yiyebiliriz. Evet, tamam. Sabri Podolski. Sneijder, Podolski. Sneijder. Top Sneijder'de. Sneijder'ın şutları çok iyi FIFA 15'te de. Gerçek hayatta gibi vuruyor. Son anda arkadaşlar. Son anda. Son anda ya. Son anda. Burak. Yasin. Yasin kaybetti topu. Ve gol! Yasin Öztekin. Yasin'in golü. Yasin astı golü. Yasin. Yasin. Aslında görüyoruz. Selçuk'un ortası. Selçuk orta açıyor. Çok yavaş. Bir voley kaleci bakıyor. Bir şey yapamıyor. Bakıyor, ortasını gösteriyorum. Selçuk vuruyor. Arkadaşlar, 33. Dakikadayız. 8 dakika oldu. Yenimiz devam ediyoruz. Arkadaşlar, ilk yarıyı birinci bölüm falan diye seçmeyi ilk önceden düşünüyordum ama yapmayacağım. Sneijder! Sneijder! Sneijder astı golü. Sneijder'imiz, golcümüz. Sneijder'imiz, golcümüz. Sneijder, Sneijder, Sneijder alıyor. Sağ çeviriyor. Hemen, hemen attı. Bizim de zamanımız, videomuz uzun olmasın diye hemen geçiyorum tabii ki de. Neden geçtim falan derseniz videoda yazın, bir daha arkadaşlar. Buradan ben bir şut denemek istiyorum. Tam da 45 yaşında direkt tepe atladı. Son anda. Çünkü ben FIFA 15'in hemen çok çabuk bittiğini biliyorum ve hemen gördüğüm için bu şeyi hemen çekmek istedim.
Hemen yine bu sefer de Burak'la çekelim. Burak kaleyi bulamıyor. Kalenin üstünden geçirdi Burak'ın şutu. Mario Gomez alıyor. Kaleyi geçemiyor. Ve Sneijder. Galatasaray artık bu kadar rahat işte. Bakıyoruz. Feki yolladı. Ve ne bok olduysa ben de bilmiyorum. Offside. Kendi oyuncumuz da patladı. Şutumuz kendi oyuncumuz. Of. Çok kötü bir şey. Böyle hem şut çekiyoruz hem de bize zarar görüyoruz. Biz zarar görüyoruz. Arkadaşlar bu simülasyondan da biraz bahsedelim. Şu simülasyonlarda çok yavaş oluyor. Şu simülasyon hep rovaşat çekiyor diyor. Ama biz normal şimdi rovaşat bir pozisyonu falan görmüyoruz. Oyun bir şeyler dedi, tamam hallettim. Tamam, bir şey olmaz. Maçın ortasında 70. dakika oğlum. Artık bile bu. 72 Rövaşatın kaleci. Zor zor. Arkadaşlar özür dilerim. Hemen orta açıyorum. Ve vurdu. Tolga Zengin. Zor zor yatıyor kaleye. Az kaldı. Arkadaşlar, çok kötü bir şey oldu. Ne biliyor musunuz? Out. Çok kötü. Allah'ım yarabbim yok. Sanki deprem oldu.
Arkadaşlar, 87. dakikadayız. FIFA'nın çabuk bitireceğini biliyorum. Ayağımı hemen topu alır almaz şut çekeceğim. Ne olur ne olmaz diye. Ayağımı aldım. Tam var ya, şuta bastım. Olmadı ya. Tam şuta basmışım ya. Selçuk İnan'ın kaptandı. Arkadaşlar, bizden bu kadar. Bu maçı da 2-0 kazandık. Goller toplam şut 11 bizde. Diğer yerde 0 kale bunlar. Arkadaşlar, hepinize iyi günler. Videomuzun